Hayda. Bu ne böyle? Namık amca.
Boşa bakıyorsun sen Kamran Bey oğlum. Baban da Adem de açmadı bugün. 2 gündür de açmıyorlar.
Babam Bursa'ya gitti. Çırak anahtar bıraktı mı? Bir şey söyledi mi?
Baban olmayınca kaytarıyor bacaksız.
Evini biliyor musun Namık amca? Ulan. Bu herifin dükkanı niye kapalı peki?
Ha, Levent Efendi'yi mi söylüyorsun?
Tefeciye ne zamandan beri efendiler olduk Namık amca?
Şunun gözü kör olsun. Elazığ'a gitti o malum yağmaya.
Şerefsiz herif. Mari?
Kamran abi. Umumi kontrole gelmiştim de ben.
Ne var ne yok?
İyi, asayiş Berkemal.
Ben Bursa'ya gideceğim.
Niye?
Babam dönmedi hala.
Daha yeni gitti.
Ya orası öyle de ne bileyim. Dükkana gittim kapalıydı. Çırak açmamış, birkaç gündür de açmıyormuş. Hem orada pis bir herif var, esnaf babamın hasmı.
Ver eşkalini, gidip indirelim camın çerçevesini.
Onun da dükkanını açmadığını görünce böyle bir kötü kötü şeyler geldi aklıma. Neyse, başhekimden izin isteyeceğim.
Seyfettin Bey'e de tabak koyun Gülmüsel. Tamam. Belki gelir.
İyi akşamlar.
Hey, hoş gelmişsin.
Kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Kamran da geldi. Koyun yemekleri.
Ağrıdan mı, evhamdan mı başınızdakiler?
Hasretten.
Anneciğim. Yarın Bursa'ya gideceğim. Başhekimle birlikte. Zevcesinin memleketiymiş. Karış karış bilirim oraları dedi. Babamı tutup kolundan getireceğim sana Valide Sultan.
Getir Kamran.
Lakin bir daha küstürmek, gücendirmek yok.
Yok. Billahi yok, vallahi yok.
Tamam, hadi ağlama. Hadi.
İyi tamam. Hadi yiyin, yiyin.
Yarın gündüz ne yapıyorsun abi?
Ay Bursa'ya gideceğim dedi ya, sağır mısın?
Akşam gideceğim dedi.
Akşam gideceğim, lakin gündüzden de işlerim var. Niçin sordun?
Çalıkuşuyla mı buluşacaksın?
Sen nereden biliyorsun?
Kuşlar söyledi.
Kuşlar.
Aa, bak şuna bak bak. Ebesi çimedik. Niye öyle gözlerini böyle deviriyor bir de? Allah Allah. Görüşecekler tabii, konuşacaklar. Allah Allah, Allah'a ısmarladık diyecek kıza. Yola gidiyor benim çocuğum.
Tamam anne, bir şey demedik ya.
Hadi.
Çarşaf. Burada biri var.
O ne lan?
Ölmüş mü?